Barajlar yaptım. Cep telefonu şirketi kurdum. On binlerce insana iş verdim. Her ay maaş ödedim, vergi ödedim. Edirne'den Trabzon'a, İzmir'den Diyarbakır'a, Adana'dan Van'a, her yere yatırım yaptım. Doğu batı ayırmadım. İstihdam yaratmak, iş yaratmak, yatırım yapmak nedir ben bilirim. Türk insanının işsizlik sorununu ben çözerim. Ders kitapları bedava olacak dedim. Benim dediğimi yaptılar. Bir teşekkür bile etmediler. Şimdi gıdada KDV kalkacak diyorum. Onu da yapmaya çalışıyorlar. İnşallah yaparlar. Ama yapamazlarsa inanın ben yaparım. Avrupa'da ortalama işsizlik parası 2000 YTL. Türkiye Cumhuriyeti Devleti işsiz vatandaşına hiç olmazsa 350 YTL maaş verecek imkana sahip. Çaresiz, umutsuz, ezilen insanımıza sahip çıkmak vicdani bir vecibedir. Ben bunu yaparım.